arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün gerçekten ilginç bir gerçek yapacağız. Blackpink hayranlığı için. Bunu göstereceğim. Arkadaşlar Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bir jimin bilek kriziyesi roseyi öldürmüş mü buna bakacağız. Kamu spotu izlerken kalp krizi veya beyin kanaması geçirebilirsiniz. Öyleyse videoya başlayalım. Tüm bu teorinin ana kaynağı bu mesajdı. Bu mesajı görür görmez içime bir merak okudu. Aslında biraz mantıklı bir teoriydi. Çünkü fark ettiyseniz Rose şu sıralar üzgün belki de Jim'in gerçek Rose'yi öldürüp yerine robot Rose'yi koymuştur. Vaycı de zaten kızlarla ilgilenmediği için fark etmemiştir. Bu teori bana mantıklı gelince hemen araştırmaya koyuldum ve bir kamera kaydı buldum. Bu kamera kaydını hemen magazinci Kim Taehyung'a gönderdim. O da Jimin'in açtığı bir canlı yayında yaptığı röportajında bu soruyu da sordu. İşte kamera kayıtları ve röportaj. Türkçe at yazıları. Evet evet, burada Ben de anlamı Arkadaşlar yine kurulmuş şu anlarımız. Arkadaşlar bakın. Doğru mu? Hadi 마지막 고객님까지만 연락을 드리고 저는 이제 아 일을 근데 근데 보통 일하실 때 도망 일자 그녀 모습은 아무도 이렇게 개인적인 이런 상황까지도 막 뭔가 이분 어때 고객님이세요 <laughs> 그러니까요 그런 것까지 다 얘기해 주냐고요 원래 네네네네 네, 네, 네. 아 그래서 고객님이기 그래... 때문에 제 마지막 서비스를 그쪽한테 드리고자 네. 이렇게 연락을 드렸. 알겠습니다. 저 시간 별로 없긴 한데 그래서 뭐 요금 납부를 얼마나 해야 되길래 아, 이렇게? 네네네. 그 요금 납부가 그캐시 충전을 좀 많이 하셨더라고요. <laughs> 그런 정보까지 다 떠요? 네, 그래서 총 98만 원이 되겠고요. 98만 원이 나왔다고요? 핸드폰 요금 아, 납부가? 네, 그리고 그 98만 원에 더블 더블을 납부해주시면은 네. 저희가 네. KT 텔레콤에서 무상으로 지원되는 스피커를 하나 드리고 있습니다. 6만 원짜리. 아 그러면 지금 그 제가 그 스피커를 받고 한번더 그러니까 그 요금 한번더 똑같이 납부하면은 그러니까 1 9 2만 원을 내면은 그 스피커를 받는 거 아니에요? 네 하지만 납부 안 하시면은 죄송하지만은. hane arkadaşlar görüyorsunuz işte kanıtlar burada. Bye bye.